Hey, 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 hey. Silifke'nin yoğurdu, ah seni kimler doğurdu? Seni doğuran ana, balından mı yoğurdu? Beşiği çamdan, ah yuvarlandı damdan. Anası pilav pişirir, oğlu durmaz aşırır.
Evet sevgili dostlar, İddaacının Sesi'ne hoş geldiniz. Bu sefer yöresel bir müzikle açtık yayınımızı. Silifke'nin Yoğurdu türküsüyle. Buradan Mersin'de şu an gemideki görevini bitiren Fethi Bey'e de selam olsun. Arkadaşlar dün gece grubumda ücretsiz Instagram grubumda paylaştığım tüm kuponlar tuttu. Fortaleza takım golünü verdik bir otuz üçten. Gimnasia La Plata Platense bir buçuk üst dedik. Godoy Cruz iki fark yemez dedik. iki küsur oranı vardı, bu kuponumuz tuttu. Dünkü yayınımda Fortaleza'nın golü bulacağını maç sıfır sıfır iken de söylemiştim sevgili dostlarım. Bazı arkadaşlarımız sitesinde korner olmadığını, maçlara korner oynayamadığını söylediği için bu şekilde vermiştim onlara. Platense Gimnasia La Plata maçına da korner verdik. Bu da arkadaşlar on üç on dört korner oldu yanlış hatırlamıyorsam. yedi buçuk üstünden geldi. bir yirmi oran. Rosario Central Godoy Cruz on bir kornerle bitti. bir yirmi oran. Independiente taraf iki buçuk korner üstü dedik. beş korner kullandı. bir yirmi iki oranı tuttu. Fortaleza yine golü buldu. Toplam oran iki otuz iki arkadaşlar burada da. İzlanda zaten tuttu. Bunun dışında Platense Gimnasia maçında yine bir buçuk üstü toplam golü yedi buçuk üst korner bahisi arkadaşlar. Kombine bahis bir altmış altı ile tuttu. Vélez Sarsfield'ın en az dört korner kullanacağını söylemiştim. Bu bahisimize tuttu. Toplam kombin iki otuz beş. Bir de burada paylaşmamışım sevgili dostlarım. Instagram grubumuzda yine benim paylaştığım bir kuponum vardı. Buradayım arkadaşlar aktif olarak Korner Bakanlığı yazan yerde. Yine iki yirmi beş orandan Rosario Central Godoy Cruz'un canlıdan on buçuk korner üstünü Argentinos Juniors Independiente mücadelesinde de beş gol çıkmayacağını vermiştim. Bu şekliyle iki yirmi beş orandan bu kuponumuza tuttu. Daha ne yapayım sevgili dostlarım? Yani daha ne yapabilirim? Ee, siz bana söyleyin, daha iyisini dün gece için yapabileceksem yapayım. Ha, değerlendiren olur, değerlendiremeyen olur, orasını ben bilemem. on liralık oynayan olur, yüz liralık oynayan olur, bin liralık oynayan olur, onu bilemem. Ama şunu çok iyi biliyorum ki kuponumuz gelmediğinde veya kornerler geciktiğinde, goller geciktiğinde Hemen ışık hızıyla kusura bakmayın. Yattık amına koyayım. Bittik amına koyayım. Üstad bu maç ne oldu? Üstad gelmiyor galiba. Dün bir sürü kupon tuttu. Bir kişi de ben e, kazandım yazmadı arkadaşlar bana. Sağ ol Allah razı olsun yazmadı. Teşekkür ederim yazmadı. Orası da ayrı bir boyutu. Alıştık artık bunlara. E, bunlar olan şeyler. Artık kuponlarla ilgili tepki geldiğinde ben de geri cevap vermeyeceğim. Onu da söyleyeyim size. Instagram için söylüyorum özellikle. Bunu YouTube için değil, Instagram için söylüyorum. Bunun dışında şöyle günün şikeli maçlarına bakalım arkadaşlar. Kuponum vardı, onu önce söyleyeyim. Ufak oynamanızı, gerekirse pas geçmenizi söylediğim bir kuponum vardı. Vallahi arkadaşlar iki maçı adam akıllı değerlendirdim. Kifen Futura'yı. Futura'da biraz kıp- kıpırdanma var dedi. Maçı da kazandı. En fazla üç gol dedim bu maçta. üç golle bitti. O üçü de ikinci yarı geldi. Umeya Pite'ye karşılıklı gol var dedim. bir kırk üç oranıyla geldi o da. elli dört elli beş peş peş attılar ikinci yarı bir de. İki maçımız bir kırk beş bir kırk üç M B S'ye takıldık. Yapacak bir şeyim yok. Bültendeki en düşük oranlı maçı verdim size arkadaşlar. Hegelmann'ı. Banga'da Garza ile. Şimdi bunu benim söylememe gerek yok arkadaşlar. Bir maçın oranı yükseliyorsa lütfen o maçtan kaçın. Bakın bir on yedi nerede? bir otuz bir nerede? Benim buradan tekrar bu durumu düzeltme gibi bir şansım olmadığı için bunu sizin artık gün içerisinde oranlardan basa, üstüne basa basa söylüyorum. Oran oynamalarına dikkat edin. Arkadaşlar bir on yedi oran, bir on sekiz, bir on dokuz bir şey değil ama bir yirmiye çıktığı andan itibaren kaçın. Oran yükselmesi iyi bir şey değil. Maalesef M B S üçe burada boyun eğdik. Bunu da söylemiş olayım. Zaten günün en şikeli maçı bana göre bu maç. Banga'da Garzay Hegelmann mücadelesi arkadaşlar. Litvanya takımı iki ekipte alt ekibi bir güzel pisliği yaptılar arkadaşlar. Yani şu Bank Garzay'ın bugün maç kazanması bana göre normal sonuç değil arkadaşlar Hegelmann'a karşı. Bir de maçın bir sıfır bitmesi yani. İlginç. Bunun dışında Talya Geyiş Sumuha mücadelesinde ben ko- korner demişim. Kafayı da kornerle bozduk iyice. Kusura bakmayın dostlar. Skor şikesi olduğunu düşünüyorum maçta. Mısır Ligi'nde üç üçlük skor yüz yılda bir denk gelir. Bu da o maçlardan bir tanesiydi. Penaltıdan havada uçuştuğu bir maçtı. E, bu maçta kesinlikle ben bir e, şike olduğunu düşünüyorum. Wexford maçı normal sonuç. Galway maçı normal sonuç. Treaty maçı normal sonuç. İrlanda birinci Ligi'nde üç maçta normal sonuç. İrlanda Premier Ligi'nde de arkadaşlar benim sürpriz diye addedeceğim bir maç yok. Onların da hepsi normal sonuç.
Ona göre İsmail Elmokov'dan maçı normal sonuç sıfır sıfır. Jer maçının Bremnes'le ilk yarı sıfır beşini yedirmediler. Gol muhtemelen elliye kadar gelmiştir diyecektim ki kırk dokuzda gelmiş arkadaşlar. Bu net bir şekilde ilk yarı sıfır beş manipülasyonudur. üç buçuk alt verdiğim ki Fen Futura onun dışında P P Y P K mücadelesi de sekiz iki bitti. Bu maça üç buçuk alt demedim mesela arkadaşlar. Yine Tampere United Ilves saat üç buçuk üst bitti. Bu maça üç buçuk alt demedim sevgili dostlar. Doğru maça doğru ateş ettik. Bunlar da normal sonuç olduğunu düşünüyorum. Skeet Futbol iki üç haftadır sağlam maç satıyor. Bu takımdan uzak durun arkadaşlar. Burada da yine ilk yarı sıfır beş ve maç sonu iki buçuk üstü yedirmediler. Norveç Ligi bu ara şikeli gidiyor. Alt ligleri de. Zaten hafta sonunda şimdi bugün de yarın da maçlar var. Bakalım ne olacak Norveç Ligi'nde. Evet, değineceğim maçlar bu kadar arkadaşlar. Şimdi geçelim on dört tercihimize. on dört tercih diyorum. Bu bir kupon değildir. on dört tercih içerisinden siz kafanıza yatanları kuponlaştırırsınız sevgili dostlarım. Japonya'dan dört maç gündüz öğlen kuşağına. Shonan Bellmare Tokyo mücadelesi bir buçuk gol üstü beklentim var. Karşılıklı golle alabilirsiniz oran beğenmeyenler için. Yine Japonya liglerinden iç saha performansını beğendiğim ve son üç dört maçtır da çok kötü oynayan bir Ryukyu var arkadaşlar. Maç sonu bir olarak sonuçlanmasını bekliyorum. Fagiano'nun fikstürde de devirdiği takımlar Ryukyu'nun oynadığı ekiplere göre daha güçlü ve daha dişli ekipler. Ev sahibi ekibin kazanmasının bir sıfır da olsa ben bekliyorum. bir altmış bir orandan değerlendirilebilir. Kashiwa Reysol Vissel Kobe mücadelesi var. Bu iki ekibin geçen sene iki mücadelesini de izlemiştim arkadaşlar. Zevkli mücadelelerdi. Yarın da buna benzer bir mücadele bekliyorum. Her iki ekibin defansında aksıyor. Birbirine karşı diş geçiremeyeceklerini düşünüyorum. Kafamdaki skor beklentim bir bir. Maç sonu beraberliği değerlendirebilirsiniz. Ben karşılıklı gol var dedim arkadaşlar. bir elli beşte. Belki bir penaltıyla iki bire ev sahibine veya deplasmana oyun kayabilir. Taraf galibiyeti kayabilir. Elimizden fırtmasın diye biz karşılıklı gol var dedik. Sanfrecce Hiroshima Cerezo Osaka mücadelesi var. Ben oranları burada arkadaş anlamadım. Yani Cerezo Osaka'nın bence favori olması gereken, en azından favori olmasa bile oranlar birbirine yakın olması gereken bir mücadeleydi. Urawa Red mücadelesini izledim arkadaşlar. Cerezo Osaka'nın kazandığı iki sıfırlık mücadele izledim ben. Onun dışındaki maçlarına pek bakma şansım olmadı ama son altı maçını kazanmış bir takım var burada. Japonya Lig Kupası'ndaki maçlarını devre dışı bıraksam Kansai Üniversite maçı arkadaşlar burada ölçü alınamaz.
Bir şekilde skor yazmayı bunu bilmişler arkadaşlar. San Francisco Hiroşima'da kalesini çok fazla gole kapatabilen bir ekip olduğunu düşünmüyorum geçen sene de bu sene de arkadaşlar. Oynadıkları rakiplere göre artık bunlar da kalelerini gole kapatan ekiplerden bir tanesi. Biraz daha fikstürün karşılaştığım rakiplere baktığımda Hiroşima'nın fikstürü daha böyle yumuşak bir fikstür geldi bana. O yüzden yarın için Cerezo Osaka'dan ben gol bekliyorum. Sürprizciler maç sonu iki çifte şansını da alabilirler. İsveç alt ligleri arkadaşlar artık şike sıralarını iyice savdıklarını, parayı götürdüklerini, futbolcu maaşlarını ödediklerini düşünüyorum. O yüzden birçok mücadeleyi ben yarın için değerlendirmeye aldım. Bunlardan ilki Sollen United Örebro Syrianska mücadelesi. Karşılıklı gol var dolu bu mücadele arkadaşlar. Ben tek başına bir tarafından maçı iki buçuk üste götürüp erken dakikalarda koparabileceğini düşündüğüm için iki buçuk üste bir otuz dokuz dedim. Norveç alt liglerinden Flakkeroy Orn Horten mücadelesi var. Orn Horten kalesinde çok fazla şut, isabetli şut gören ekiplerden bir tanesi. Geçen hafta da otuz maçını takip ettim arkadaşlar. İlk skordan ev sahibi ekibin iç sahada iki gol bulmasının normal sonuç olduğunu düşünüyorum. bir altmıştan riskine değer buluyorum. Önerdim. Eidsvold Ullensaker kısa mücadelesi var. iki buçuk üst dedim. Ullensaker kısa kendi başına arkadaşlar maçı üste götürebilir. Eidsvold'a fazla güvenmiyorum. Burada tarafta Ullensaker kısaya yakınım arkadaşlar. iki buçuk üstünün oranı tatmin edici bence. bir otuzdan değerlendirilebilir. Yine İsveç alt liglerinden lider Sandvikens'in mücadelesi var. Bu maçla ilgili tek endişem arkadaşlar deplasman bir buçuk açıktı. Kapatılmış mı? Hala açık. Maçın bir sıfırda kalacağına dair içimde endişe var. Ee, bilmiyorum ne derece çıkar ne derece çıkmaz. Maçla ilgili arkadaşlar oranlardan dolayı şüphelerim var. Oran takibi yapılması gereken bir maç. Yarın için oranı yüksekse bu maçı değerlendirmeye almayın. Bence manipülasyona açık bir maç. Manipülasyon olmasa zaten deplasman ekibi çok rahat bir şekilde kazanır maç arkadaşlar. Bizim gördüğümüzü siz de görüyorsunuzdur. bir yirmi yedi orandan değerlendirilebilir seçeneğin üzerine. Bunu eleyeceksiniz arkadaşlar bu on dört maç içerisinde. Kuponumuzu oluşturacağız. Kuponumuzu oluşturacağız. Bunlar değerlendirmeye aldığımız maçlar. Yine Vassalot Esinge Gefle mücadelesi var. Karşılıklı gol var. Beklentim var. Atan yiyen ekipler bu ligde. Geist Vanerbox mücadelesi var. Deplasman ekibi sıfır bir maçı kazanırsa benim için sürpriz olmaz. Dünya genelinde bir, büyük bir vurgun var arkadaşlar bu maç özelinde. O yüzden ben Vanerbox'un golünü verdim. Onlar da skorer bir ekibi bu ligde. on iki maçta yirmi gol bulmuş arkadaşlar. Geist on iki maçta yirmi gol. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim sizlere. Tamam bu maçlar bizim indeks maçlarımız ama birden iki, ikiden bir olma ihtimali de çok yüksek bu mücadelenin söyleyeyim.
bir otuz bir oranda ben tamam ettim. Karşılıklı gol var da oynayabilirsiniz ama sıfır bir biterse de işte öyle de endişe taşıdığım için deplasmanın golünü verdim ki sonuncu takım İ F K Malmö'den de geçen hafta Gais gol yedi. Bilginiz olsun. Yine çok iyi bir takım olmayan B K Olimpik'ten iki gol yedi. Son iki maça baktığımda defansta sıkıntı yaşadıklarını görüyorum. Tam tersine Viborg'da iki, son iki maçta, hatta üç maçta arkadaşlar on gol yazmış bir ekip. Skor yazmadığı maç Angel Holmes mücadelesi. Angel Holmes de kendi iç saha seyirci avantajıyla oynadığı maçlarda ligin en az gol yiyen ekiplerinden bir tanesi. İç saha performansıyla o maçın da ölçü almıyorum. Geçtik Finlandiya atletlerinden O T P Vaikoski mücadelesi. Vaikoski'nin son maçından ölçü almıyorum. Ondan önce Herkül mücadelesini takip ettim arkadaşlar. Ee, pardon, O L S Oğlum mücadelesini takip ettim. bir üç kazandıkları. Orada etkili bir oyunları vardı ilk yarı. İlk yarı ben sıfır buçuğunda bir buçuğunda değerlendirdiğim için maçı izleme fırsatım oldu. Beğendiğim bir ekip. O T P'nin de Rovaniemi mücadelesini izledim. yirmi şutun çıktığı, bir şut o Rovaniemi'nin çektiği ve o son isabetli şutun, maçtaki son isabetli şut arkadaşlar, Rovaniemi'nin çektiği bir şut, tek şut var. Gol olan tek e, şuttu o da doksan altılarda. O maçı takip etmiştim. Bana göre şikeli bir maçtı arkadaşlar. Maç kazanma alışkanlığı elde edememiş kulüplerden bir tanesi O T P. Kazandığı zaman da çok zor maç kazanan bir ekip arkadaşlar. Oynadığı rakiplere baktığımda ben Vaikovski'yi bir adım daha önde görüyorum. Yarın için kaybetmeyeceklerini düşünüyorum. O T P'nin galip gelmesini beklemiyorum arkadaşlar. Yine Atlantis'in Lahti mücadelesinin ilk yarısını seyrettim. Güzel bir ekip. Tek golünü alabilen tek golünü alsın. Vaikovski de tek golünü alabilen tek golünü alsın. Tüpçü de açık değil. Oranları yüksek olduğu için tek golün oranı da kıymetli olacaktır diğer sitelerde. Lahti'ye karşı oynadıkları oyunun arkadaşlar yüzde ellisini oynasınlar. Yarın ben Lahti'den Rape ataklarına geçeceğini düşünüyorum. Karşılıklı gol vardı olan mücadele. Kafamdaki skor beklentim bir iki bir üç, bilginiz olsun. Arjantin Ligi'nden Arsenal Sarandi Talleres mücadelesi var. Talleres'in son iki maçta arkadaşlar yaklaşık otuz kırk şut çektiğini, Newell's Old Boys mücadelesinde dakika birde gelen gole karşılık veremediğini, on kişi kaldığını, Arsenal Sarandi'nin de ligin en kolay gol yiyen ekiplerinden bir tanesi olduğunu, defansif sorunları olduğunu söylemekle beraber deplasman ekibinin golü bir yirmi beş arkadaşlar Tüpçü'de. Gayet bence uygun bir oran, makul bir oran. Golünü aldım. Korner olur mu arkadaşlar onu bilemem. Arsenal Sarandi korner konusunda zayıf kalan bir takım. Daha çok rakipleri daha korner kullanıyor. Talleres'in üç kornerine veya dört kornerine girebilirsiniz. Taraf korneri oynayacaklara bunu söyleyebilirim. Son olarak da gece üçte arkadaşlar Santos Bragantino mücadelesi var. İki ekibin de son maçlarını takip ettim. Biliyorsunuz Arjantin ve Brezilya Ligi'ni çok fazla izleme fırsatımız oldu. Uluslar Ligi nedeniyle dar bültenler sebebiyle.
Bragantino'nun duran topları da çok etkili kullandığını, Santos cephesinde defanstaki oyuncularda eksikler olduğunu, Atletico Mineiro mücadelesinin özellikle ilk yarısında arkadaşlar kötü bir futbol sergilediklerini söyleyebilirim. Bragantino'nun gol bulması bana göre normal sonuç olacaktır. bir yirmi sekiz orandan. on dört tercihim bu yönde arkadaşlar. Sizlerin kafasına yatan maçları ayrı ayrı kuponlaştırabilirsiniz. Ben kuponlarımı oran takibi yaptıktan sonra bugün gördünüz arkadaşlar. M B S üçten dolayı maç tamamlama adına koyduğumuz maçtan yattığımız için kesinlikle oran takibi yapacağım. Düşsün arkadaşlar. Gerekirse bir altmış bir elliye düşsün. bir kırk sekize düşsün. Ama ben e, onu emin olayım yani. Bana geçsin o yani. bir yetmişe bir seksene çıktıktan sonra işin rengi farklı oluyor çünkü. E, oran takibinden sonra yarın öğlen saatlerinde kuponu topluluk kısmından paylaşacağım. Bilginiz olsun. yedi yüz seksen beş abonedeyiz. Selçuk Bayraktar'a da buradan selam olsun. Yanlış, Selçuk. Soy ismini tam hatırlamıyorum. Abonemiz arkadaşlar. Selam olsun özellikle ona. Selam iletmek istedim. Yeni video bekliyordu çünkü benden. Arka, bu saat oldu. Özellikle onun mesajı hala kulağımda. Videomu çekeyim dedim arkadaşlar. Ee, gelmek isteyen arkadaşlarımızı ücretsiz Instagram'ımıza da bekliyoruz arkadaşlar. İddaacının Sesi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İddaacının Sesi burada yazıldığı şekliyle geldiğinizde ben isteğinizi ta-, e, kabul ediyorum zaten. Kasa çalışmak isteyenler olursa, kasası yüksek olan arkadaşlar işte reis ben bir kupon beni kesmiyor, iki maç işte gece şu bu. Dönüyoruz arkadaşlar, yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani kafanıza aklınıza şöyle bir şey gelmesin. Ya bu adam oradan kupon oynatıyor. İşte yüzde ellisini kendisini alıyor, yüzde yetmişini kendisini alıyor. Öyle de bir şey yok arkadaşım, onu da söyleyeyim. Normalde doğrudur, o işin raconu siz öyle biliyorsunuz. Dışarıda öyle asıyorlar, kesiyorlar. Ee, kendi parasıymış gibi yüzde ellisine sahip çıkmaya kalkıyorlar da benim yüzde elli aldığım falan yok. Onu da söylemiş olayım sizlere. Bunları söyledikten sonra hepinizi seviyorum arkadaşlar. Şu sekiz yüz abone olalım artık ya. yedi yüz seksen beşte çakalı kaldık. Oynuyor yedi yüz yetmiş beş yedi yüz seksen beş arasında oynuyor abone sayısı. sekiz yüz olursak sevinirim. Ee, hala gelip bana arkadaşlar site ismi soruyorsunuz. Ben sitelere kesinlikle yönlendirme yapmıyorum. Atıyorum Fethi Bey bana diyorsa ki kardeşim ben, e, şu siteden oynuyorum. E, sitesinin linki atıyorum. Tamamen atıyorum arkadaşlar. İddaa on nokta com. Ben bu siteden oynuyorum. Ben iddaa on nokta com'a giriyorum arkadaşlar. Bu boş form doldurur gibi kendi maçlarıma bakıyorum. Hangi seçenekler açık. O seçenekleri işaretliyorum. Ekran görüntüsü alıyorum. Diyorum ki sen bu siteden, senin siten, bana gönderdiğin site, ben bu maçları çıkardım, değerlendirebilirsin. Bir başka arkadaş işte Boutique Style geliyor. E diyor ki ben de diyor işte, e, Ne diyelim? İddaacının Sesi Bet'ten oynuyorum diyor. İddaacının Sesi Bet'in arayüzüne giriyorum arkadaşlar. Bakıyorum hangilerine açık. Ona göre diyorum ki tamam bu. Yani benim olayım bu. Ben bir site hakkında, hani siteler hakkında çok fazla bilgiye sahip bir site değilim. Bana sormayın o yüzden. Bu zamana kadar da işim olmadı. Kendim zaten oynadığım zaman, kupon aldığım zaman nesiden alıyorum. Bilginiz olsun. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın diyorum.